İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, Kızılcık Şerbeti dizisinin yeni bölümünün kamera arkası görüntüleri geldi. Ben de bu görüntüleri kanalımda sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Videolarımı beğendiyseniz yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Kızılcık Şerbeti'ne dair en son yenilikleri kaçırmak istemiyorsanız kanalıma abone olup zil butonunu açık tutmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.